Çocuklar, araya biraz özlem, biraz mesafe girdi. Ama her şey sizler için. Yarınlara daha güvenle ve sağlıkla devam edeceğiz. Biliyoruz, özlediniz hep bir arada olmayı. Çimlerin üzerine uzanıp güneşin tadını çıkarmayı. Hasret sona eriyor çocuklar. Özlediniz beyaz tuval üzerine hayallerinizi çizmeyi. Özlediniz müzik dersini, fen bilgisi derslerinde deney yapmayı. Özlediniz Turgut Usta'nın en lezzetli çorbalarını, Adalet ablanızın sıcacık tost ve poğaçalarını. Unutmayın, bizler de sizi özledik. Bütün bu hasret yakında son bulacak, tekrardan el ele tutuşup geleceğe birlikte adım atmaya devam edeceğiz. Maya Okulları.